Toplanan gruplar saldırıları kınayarak İsrail aleyhine slogan attı. İsrail ordusu Lübnan'dan İsrail'e bir dizi roket fırlatıldığını ve ülkenin kuzey bölgelerinde uyarı sirenlerinin devreye girdiğini duyurdu. Ve spor, Ziraat Türkiye Kupası'nda son yarı finalist bugün belli oluyor. yirmi otuzdaki başlayacak maçta Yukatel Kayserispor'u ağırlayacak Fenerbahçe. Haberleri dinlediniz.
Türkiye'nin aküsü ileriye götürür.
Yiğit Akü yol durumunu sunar.
Beyşehir, Seydişehir yolunun on ile on bir ve yirmi iki ile yirmi beşinci kilometreleri arasında yol yapım çalışmaları ile ulaşım bölünmüş yolun bir bölümünden iki yönlü olarak sağlanıyor. Adıyaman, Kahta, Nisibi yolunun dört ile beşinci kilometreleri arasında yol yapım çalışmaları nedeniyle ulaşım servis yolundan kontrollü olarak sağlanıyor. Kaş, Demre, Finike yolunun altmış üç ile altmış dördüncü kilometreleri arasında kanalizasyon altyapı çalışması nedeniyle sürücülerin trafik işaret ve işaretçilerine dikkat etmeleri gerekiyor.
Türkiye'nin aküsü ileriye götürür.
Yiğit Akü yol durumunu sundu.
Reklamlar.
Emekliliğe merhaba diyenlere İ N G'den on bin T L'ye varan nakit promosyon. Siz de emekli maaşınızı İ N G'den almaya başlayın. Hemen kazanın. Sonuçta İ N G. Kalıpların dışında, hayatın içinde. Senin yanında. Detaylar I N G nokta com nokta T R'de.
Total Enerji istasyonlarında iftar sonrası nefis bir Gloria Jeans kahvesine ne dersiniz? Taptaze çekirdeklerden demlenen sıcacık Gloria Jeans kahve çeşitleri Total Enerji istasyonlarında sizi bekliyor.
Türk Hava Yolları'yla avalara uçmaya hazır olun. Erken rezervasyon fırsatıyla biletinizi